Güzel bir ferma duruyor. Şu an beklemekteyiz. Atarken.
Varsın abi.
Varsındır hadi.
Abi bak oralarda yürüyor kuş. Sazın içine mi? Kılavuz da olabilir ha. Ha? Kılavuz da olabilir. Sazın içine durdu.
Aferin Nero.
Oo düşerken.
Bekle beklesin be, ne saldırtırıyorsun.
Önünde mi?
Hadi. İki tane birden mi atıldı? Ya o kadar yakından atılır mı?
Ne yaptınız siz be?
Sen de attın mı?
Aynı anda çaktık.
İkiniz de aynı anda attınız. Bir de
Çok yakın.
Evet. Nero fermada.
yakalanacağım ben.
Bu sefer ben de atacağım.
Cüneyt al benim tüfeği kamerayla beraber.
Sen ne yapacaksın?
Atmayacağım.
Ha, tut.
Sen vuramazsan atarım. Köpeği de gör be.
Hadi oğlum.
Köpeği de göreceğim de. Bu kadar çıplaklıkta biz kuşu nasıl göremiyoruz? Helal olsun köpeği, dur dur.
Köpeğin yatışını da al, yatışını da.
Köpeğimiz 10 numara fermada.
Abi aç kameranı, kendi videonu da çek. Aç kamerayı, ikisini beraber al avcıyla.
Mehmet. Açsana benim kamerayı.
Fare var <laughs> solda, ona yanmaz.
Dur az Cüneyt abi.
Aynen arkandan fare gel. Bir fare yürüdü buraya ama.
Mehmet.
İnşallah kuştur. Hepimizi utandırır.
TTT yatıyor.
Dur.
T Cüneyt abi.
Dur dur çekeyim. Şey yapmayın.
Açsanıza telefonu. Avcıyı da al, Cüneyt'i de al, kuşu da al.
Mehmet bak kuşu gördün mü?
Ha kuş burada. Kuş bana doğru yatıyor. Bir saniye çekeceğim.
Alalım mı yelekli onu? Dur. Dur hacı. Senin video gibi
Tutamazsın onu.
Evet kuş yerde yatıyor.
olsun. Dur. Cüneyt bekle.
Koy abi onu buraya silahını.
Bekle Cüneyt.
Şimdi bunlar vuramazsa ben vuracağım onu.
Şimdi orada.
Bak bana atmayın ha.
Ben de atacağım.
Ben atacağım arkadaşlar. Şu sola kaldıralım kuşu. Atacağım ikinciyi ve kim o?
Evet ben. <laughs> Arkadaşlar. Cüneyt abim kuşu burada evet.
Tamam kesme kesme kesme, köpeğin getir şimdi.
Aferin Nero.
Aferin nereye? Aferin kızım.
Maya fermada ve diğer köpeğimiz de fermada aynı anda. Maya, Medik. İsmi neydi? Nero. Nero ve Maya'nın ferması. Aferin. İkisi de çok güzel fermalar veriyor. Biraz geniş açı alacağım, geriliyorum ikisini de alabilmek için. Evet. İki köpeğimiz de fermada arkadaşlar. Bir kuş vurduk. Evet. Fazla yaklaşma Cüneyt.
Efendim? Açtım kapadım.
Kuş yürümüş herhalde arkadaşlar.
Yanlış açmışsın herhalde. Daha yeni bir kuş yaptı. Yeni girdi. Bir kuş daha. Evet, sen girdin.
Kayıtta sen. Mayamız tekrar fermada. Cüneyt arkadaşımız şu an kuşa atış yapacak. Evet, çok güzel. Düşüşü falan komple var. Aferin kızım. Aferin. Sev azıcık onu Cüneyt. Geliyorum. Evet. Nero da patrone de. O da fermaya durdu. Cüneyt al tüfeği, benim tüfeği. Emniyeti açtım. Hep avcı telefon hepsini beraber al.
Durun telefonla da çekeyim.
Çekiyor.
Ben aldım.
Yatay çek bu videoları. Yatay. Daha geniş açı alırsın.
Çekiyorum Cüneyt abi dur.
Videoları yatay alın kardeşim.
Benim köpeğe komut versene abi.
Yatay aldım mı açın geniş olur. Hı. Hani kızım? Hani? Hani? Aferin kızım. Biriniz de bu açıdan çekin. Hep aynı açı değil.
Ya! İkinci yatayım bekleyin be.
Kanat kırığı, kanat kırığı.
Yol aldıydı, ne yapayım? Mayamız fermada. Evet. Nero da.
Atacağım mı sen atalım mı? Atacağım ve vuramasam gene atayım, fark etmez. İlk önce bir tane atayım.
Sen at, sen at.
İleri bakıyor ama. De bunun arasında mı acaba?
Orada mı?
Göremedik abi. O da buralara bakıyor. Dur abi.
Ben kokuya bakıyorum.
Köpek senin şuralarına bakıyor.
Atlayın lan uçacak.
Köpeğin önüne geçti be.
Ya sen atırsın yükselttin mi?
Yine aynı yerden kalk.
Olsun.
Kondu mu?
Kayıttayım şu an.
Göreyim ben. Şu göreyim ben. Ben göremedim.
Atma. Aldı zaten abi.
Ne yapacaksın köpek hizasında? Yürü ona havam.
Arkadaşlar köpeklerimiz tekrar fermada. Ben avı bıraktım. Kamera çekiyorum. Benim şu an bıldırcınla işim yok. Sadece evet. Tarçın patron adı. Mayamız fermada. Aferin. Aferin Maya. Aferin kızım. Hadi. Hadi bas. Hadi bas. Hadi kızım. Hadi bas. Aferin. Aferin. Aferin kızım. Kalktı. Tamam. 3 tane. 3 tane. İkisi vuruldu. Al. Aferin kızım. Maya. Aferin kızım. Hayır. Aferin kızım. Aferin. Hayır. Maya. Şşt. Buraya gel kızım. Aferin. Aferin.
Aha Maya da çakıldı.
İki tane var.
Maya da çakıldı.
İkisi farklı yöne bakıyor.
Aynı kuşa geliyor olabilirler ha, Maya geliyor olabilir yani.
Evet, evet.
Tamam sen buna bak, o ona baksın.
Tamam, o bozdu zaten. Siz de sağa bakın kalkarsa.
Şeye atmayın ha, solda insan var, dikkat edin sol tarafına.
Ahmet var.
Sen ona bak, ben buna bakacağım.
Bak birbirinizi kollayın ha.
Kırarım tüfeği lan ikisi. Ahmet o tüfeği yarrak gibi tutuyorsun ya. Oğlum tüfek ya yere baksın ya havaya baksın, sağa sola bakmasın.
<laughs> Cüneyt basmayasın kuşun üstüne.
Buralarda o kuş da yanıltıyor köpeği şimdi.
He, ben kuşun üstüne basmışım, uçamıyor.
Ha ne oğlum? Nasıl kaldırdım ama?
Tamam atacağım.
Köpeğimiz fermada. Evet arkadaşlar, ilk test. Kuşlu test atışımız olacak herhalde. Cüneyt sen de yanıma gel abi. Beraber atarız. Olmaz. Evet. Köpeğimiz güzel bir ferma duruyor. Şu an beklemekteyiz. Hani kızım? Biraz daha beklesin bakalım.
Çok önümde kuş.
Gördün mü?
Evet gördüm.
Nerede?
Yakalayayım mı? Tam köpeğin önünde bak. Bir kuru bir dal var ya, dalın altında yatıyor. Gördün mü kuru dalı?
Evet.
Zoomla orayı.
Kalkarsa.
Zoomla sen mi?
He.
He. Bozma o zaman şeyi.
Kuşu gördük arkadaşlar. Şöyle biraz yaklaşalım.
Yakalayayım mı? Dur.
Yakala adaş. Evet, Cüneyt arkadaşımız şu an bıldırcını yakalayacak. Yeleğini al istersen aga. Cüneyt. Evet. Kuşumuzu vurduk. Aferin kızım. Aferin. Aferin benim kızım.